Merhaba sevgili EduPage Kids öğretmenleri. Gelecek hafta için sizlere çeşitli kavramları ve konuları eğlenceli bir şekilde öğretmeyi hedefleyen yeni bir haftalık plan sunuyoruz. Çocuklar, insanoğlunun Ay'a ilk adım attığı o heyecan verici yolculuğu keşfedecek, roketler ve uzay görevleri hakkında temel bilgiler edinecekler. dört yaş grubu çocukları on beş sayısını tanıyacak, sayma, eşleştirme ve karşılaştırma etkinlikleriyle matematiksel düşünme becerilerini geliştirecekler. Dünyanın en büyük sıcak çölü olan Sahra'yı tanıyacak, bu özel doğa harikasının enlerini eğlenceli görsellerle öğrenecekler. Bu hafta İngilizce içeriklerimizde çocuklar İngilizce olarak sanatçıları tanımaya devam ediyor. Van Gogh'un sanat dünyasına damga vurmuş eserlerini tanıyacak, onun tarzını yansıtan özgün çalışmalar yapacaklar. Geniş ve dar kavramları Türkçe dersinde öğrenildikten sonra İngilizce karşılaştırmalı şekilde ele alınacak, çocuklar bu zıt kavramları somut örneklerle öğrenerek pekiştirecekler. Çocuklar hayvanlara ait vücut bölümlerini tanıyacak, kuyruk, kanat, pençe gibi kavramları oyunlarla eğlenerek öğrenecekler. Hep birlikte keyifli bir hafta geçireceğimize inanıyoruz. Yaş gruplarına göre hazırlanmış daha ayrıntılı programa EduPage Kids ders programları ve planlara EduPage Kids planlar üzerinden erişim sağlayabilirsiniz.